Maden Kanunu'nda yapılan değişiklikle Zeytincilik Kanunu'nun en önemli maddesi çiğnenmek isteniyor. Zeytincilik Kanunu'na göre zeytin ağacı kesilemez ve sökülemez. Torba yasada zeytinlikleri yok edecek düzenleme Limak, İ C İçtaş ve Aydem Enerji'ye özel bir kanun değişikliği. Bu üç şirketin karı için ilk etapta seksen iki bin, daha sonra iki milyon zeytin ağacı gözden çıkarılıyor. Zeytin ağacı taşınamaz, kendi toprağından uzakta yaşayamaz. seksen iki bin ağacı taşımak ekonomik olarak da mümkün değil. Taşıyamıyoruz deyip çoğunu kesecekler. Kanun buna da izin veriyor. Peki zeytin ağacının taşınıp taşınamayacağına kim karar verecek? Taşıma sürecinde söz sahibi olacak uzmanlar devletin mi, şirketin mi uzmanları olacak? Kanunda bu soruların da cevabı yok. Kanunun uygulanabilmesi için zeytinlikler acele kamulaştırılacak. Yani köylünün elinden zorla alınacak. Zeytinlikleri zorla elinden alınan binlerce insan üretim yapamadığı için yoksullaşacak, göç etmek zorunda kalacak, yurdunu, tarihini ve kültürünü terk etmeye zorlanacak. Zeytinlikleri zorla elinden alınmış köylüler yeni zeytinlik kurabilmek için kullanacakları arazilere yirmi yıl kira ödeyecekler. Evlerinden uzak bu arazilere gidip gelebilmek için büyük külfet altına girecekler. Bu köylü için para, zaman ve enerji demek. Kapatılma vakti gelmiş üç termik santral için binlerce insan, on binlerce zeytin ağacı mağdur edilecek. Oysa uzmanlara göre bu santrallerin ürettiği elektriğe ihtiyacımız yok. Şimdi ses verme zamanı. Zeytinliklerimizi de köylümüzü de yalnız bırakmıyoruz. Toprağımızı vermiyoruz.